Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle bir mumumuzu yakalım. 14-20 Ekim haftası kağıt falı yapıyorum Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçip kendiniz özel bakım alabilirsiniz. Evet, mumumuzu şöyle koyalım. Sonra bir bakalım, bir bakalım, bakalım. Çok güzel bir aynalama. Karşınıza yansıma yaptığınız bir süreçtesiniz. Telepati yoluyla birisiyle anlaşacağınız gözüküyor. Birbirinize yansıma yapacaksınız ve çok güzel bir kapının açılacağını ve bu kapının açılmasıyla da istediğiniz bir başarıya veya istediğiniz bir fırsata ulaşmanız çok yakın ve çok aydınlık duruyor ki siz de bu kapının, bu ışıkta, bu durumdan geçeyim mi geçmeyeyim mi düşünüyorsunuz. Hiç durmayın, geçin. Bakın buradaki insanlar da bekliyor yani. Eğer siz geçmeseniz başkaları dört gözle bekliyor gözüküyor. Bir fırsat size çıkacak. Bu fırsatı güzel bir şekilde değerlendirmenizi düşünüyorum. Değerlendirebilmenizi düşünüyorum. Ve ayrıyeten burada bu fırsat öyle herkese gelmez. Burada bakın size kayarak size geliyor, gelmiş. Yani bu nasip zaten sizin. İstese de kimse buradan alamaz. Ne kadar da, ama biraz göze nazara da dikkat edin. Gözüküyor burada. Bir çıkacak fırsat size iyi gelecek. Bakın burada bir kişiyi sarılıyor size. Bakın bir gölge, bir kişi de burada. Bu erkeğe benziyor, bu kadına benziyor. Böyle ağlıyor musunuz yoksa bilmiyorum, ayaklarınızı toplamış, küsmüşsünüz. Karşınızdaki kişi de sizi mi teselli ediyor bu durumda? Her neyse böyle bir belki de bir kavuşma anı da olabilir. Hani hüzünlenmiş de olabilirsiniz ama aydınlık çıktığı için yine de burada ben aydınlık düşünüyorum. Sizi burada bir konu hakkında karşınızdaki kişi sizin gönlünüzü almak isteyeceğini gösteriyor. Ve bunu konuda da eminim başarılı olacağını düşünüyorum. Artık zaten uzun süredir ki dünya kartına da benziyor, farkında mısınız? Uzun süredir belki de bir ilişkinizde, belki de bir önünüze çıkacak bir fırsatta çok uzundur beklediğiniz bir durumdur bu sizin için. Artık bir tamamlanmaya geldiğiniz gözüküyor.
Belki de dünya evine gireceksiniz de diyebilirim. Bu kişiyle belki de artık karar verip karşınızdaki kişi size böyle ikna ederek sizinle belki de bir dünya evine girecek. Veya aranızda bir sorun varsa artık karşılıklı birbirinizi anlama, yansıma yaparak artık aranızdaki sorunları, problemleri çözdüğünüz gözüküyor. Bitiş gözüküyor burada çünkü dünya kartı. La kart dedim bakın yine. <laughs> Ondan sonra ve burada bu karşınızdaki kişiyle artık tamamıyla aranızdaki sorunları çözerek bir tamamlamaya ereceksiniz. Bu iyi, bu kendinizi iyi hissettirecek. Ondan sonra verdiğiniz emek, çabaladığınız değer göreceksiniz. Verdiğiniz emeğin karşılığını karşınızdaki kişinin size olan davranışlarından alabilip görebileceksiniz. Bu çok iyi çıktı. Hayatınızda bazı şeyler kendiliğinden kayıyor, önünüze gelebilir. Bakın. Bazı şeyler kendiliğinden kayarak direkt önünüze düşecek. Bu da nedir? Tabii ki hani armut piş ağzıma düş gibi. Kendinden gelen nasip kısmette tabii ki severek alırız. Belki de bir hani bazen çaba yapmadan bir şeylere alırız, emek vermeden kazanırız ama onda da tabii ki onun da bir kıymeti olmaz ama buradaki durum o değil. Zaten bu kısmet sizindir. Artık bunun kısmet size hem de kendiliğine kayarak hiçbir zahmetsiz gelecek. Evet, biraz gözler üzerinizde olabilir, biraz takip ediliyor olabilirsiniz, kıskanılıyor olabilirsiniz. Ondan sonra yaptığınız ettiğiniz işe bakılıyor olabilir gibi gibi biri iki tane hem de yani bu çakal iki kişi, bir kişi değil, iki çakal bayağı bugünlerde sizi arka böyle takipteler diyebilirim. Evet, Allah kim kötüye fırsat vermesin. Hayatınızda siz dürüstseniz, hayatınızda siz gerçekten adilseniz, dürüstseniz bu kişilerin oyunu kendilerine dönecek. Bu ayna yansımadır. Sen niyetin, düşüncen iyiyse sen zaten bu eşikten, buradan geçeceksin. Bu iş açılan geçişten geçeceksin. Ve istediğine kavuşacaksın. Çünkü arkada seni bekleyen daha güzellikler var. Ve diğer taraftan herkes kendi kalbinin, kendi niyetinin ekmeğini yer. Onlar da kendi fesatlığıyla kalacak.
Bir haber var burada böyle. Gelecek sana haber var. Yine burada karşılıklı bir insanla bir görüşmeniz olacak. Daha böyle birbirinizi anlayabildiğiniz, uzun süredir aslında konuşamadığınız konular, mevzular gündemde daha rahat bir şekilde konuşacaksınız. Evet, ikiye ayrılan bir yolunuz var. Biri çok kaygan ve belki o zeminde, kaygan zeminde yürümekte zorlandığınız bir yol. Birinizde takıla takıla, inişli çıkışlı, biraz daha dolamaçlı, biraz daha zahmetli bir yol. Burada biz iki seçeneğiniz var. Aslında bunu seçseniz de o düz gözükse de bunu da seçseniz bir zorluk var. Bunu da seçseniz bir zorluk var. İşte burada iki seçenek arasında kalabilirsiniz uzun zamandır. Karar vermek biraz sizin için zor olsa da çünkü her ikisinin de aslında zahmetle yapılacak olduğunu farkına varacaksınız. Yani öbürü görünüşte çok parlak geliyor, çok aydınlık gözüküyor, rahat gözüküyor. Diğeri de biraz daha dolamaçlı gözüküyor ama bu kadar hani acaba hangisi benim için daha, bakın her ikisi de aynı şekilde bitiyor. Burada hani hızınızı ayarlamanız lazım. Burada da tümseklerde, inişli çıkışlarda dengenizi ayarlamanız lazım. Siz de hayatınızda bu dönemde, iç dünyanızda özellikle hem hızınızı hem de dengenizi iyi kurmanız gerektiğini gösteriyor. Evet, böylelikle böyle yapıldıkça da hayatınızda tabii ki bunu başardıkça da rahat bir şekilde hayatınızda ilerleme, rahat bir şekilde belki de ne bileyim istediğiniz bir muradınıza erişme gibi durumların olacağını gösteriyor. Dışarıdan bir insanı duyabilirsiniz. Biraz çaresiz, biraz zor durumda olduğunu duyabilirsiniz. Bu hani bir arkadaş, bir dost da olabilir. Ya da böyle biraz veya dışarıdan görünüşünüzle, yansıtmanızla, iç dünyanızla dış dünyanız belki de farklı olabilir. Dışarıdan böyle mi yansıtıyorsunuz kendinizi? Aslında böyle mi yansıtıyorsunuz daha mı aydınlık? Buna da biraz kendinizi karar verin. Hani eğer sizi kimse anlamıyorsa, anlamadığını düşünüyorsanız, sıkıntı ve dertlerinize kimse burada görmüyor ve anlamıyorsa, kendinizi böyle göstermeye veya yansıtmak hiçbir şey kazandırmaz. Bunu burada söyleyeyim. Bir an evvel öyle bir moddaysanız kesinlikle düzeltin.
Evet, burada da bir ellerinizi toplamışsınız. Spor mu yapıyorsunuz? Gerçekten burada biriyle bir güreşe mi gireceksiniz? Boskor mu, şey mi oynuyorsunuz? Ellerinizi böyle hazırdasınız. Kendinize bir savunma alanınız var. Artık bu kendinizi bu savunma alanınız kimine göre yanlış, kimine göre gayet o yerinde. Sana göre de burada artık hangisi ise kendinin savunma alanın abartılı mı değil mi? Bunu biraz bakman gereken bir süreçtesin. Acaba işte hani tabii ki her insan kendini savunur, kendini savunmak da ister yani olaylar, durumlar karşısında her insanın kendine göre bir görüşü vardır. Burada buna bakman lazım. Ya hemen savunmaya mı geçiyorsun? Bir şey olduğu zaman bu iç dünyanda yaşadığın bir güven sorunu mu var? Hemen birisi bir şey dediği zaman iç dünyandaki bu zayıflıktan mı kaynaklanıyor? Hemen savunmaya mı geçiyorsun? Yoksa biraz daha hayatı gırgıra mı alıyorsun? Bunu da bir kendine sor bu süreçte. Bizim limon coştu tabii bu arada. Yani limondur artık. Alıştınız bu arada limonumuza. Evet, bakalım sizin için hangi kart gelecek? Bakın bu kadar olur. Yin Yang dengesi çıktı. Ve burada işte alma verme dengeniz. İyi kurmanız lazım. Bu çevrenizle de olabilir, ailenizle olabilir, eşinizle olabilir. Alma verme dengesini iyi kurmanız gerekecek bir süreçtesiniz ki biz de burada dengeden bahsetmiştik. Ve biraz da iç sesinize kulak asarak hareket etmeniz gerek ya da iç sesinizin bunu dengele diyor artık. Bunu dengeli bir şekilde ilerle diyor senin için. Evet. Bu bir ilişkide de olabilir arkadaşlar ya da çevrenizdeki kişilerle biraz denge, alma verme dengesi. Çok alıyor, vermiyor musun? Veriyorsun, alamıyor musun? Buradaki aranızdaki bu dengesizlik bir sorun mu var? Gerçekten bu konuda işte hemen kendini savunmaya mı geçiyorsun? Bir bakman gereken kendinize göre düşünün, alın. Çıktığı için kartınızda söylemiş olayım buradan. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.